Selamlar hepinize. Seviye 1'deki en güçlü League of Legends şampiyonları Tier List'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. En son A ve B harflerini yapmıştık. Bugün C harfiyle devam edeceğiz. Öncelikle kriterlerimi hatırlatayım. Şampiyonların yeteneklerine ve pasiflerine 0 ile 5 arasında bir puan vereceğim. 0 hiç kullanılamayan olanlar. İlk videoda verdiğim örnek gibi Shen'in W'sunu düşünebilirsiniz. Kılıç yanınızda yokken W'ye basıp kılıcı aktif hale geçemiyorsunuz. İlk videoda da Azir'de yaşamıştık bu problemleri diye düşünebilirsiniz. 5'i de tabii ki çok kullanışlı artı kitle kontrolü sağlayan yetenekler gibi düşünebilirsiniz. Burada amacımız nedir? Menzilli ve menzilsiz şampiyonları ayırt etmiyorum. Menzilli şampiyonların avantajı menzil olması, menzilsizlerin avantajı ise daha yüksek defansif özelliklere, cana, zırha, büyü direncine sahip olmaları tabii ki. Artı buradaki şampiyonları birebirlerine göre değil, oldu da seviye 1'de bir invade'e gittiniz ya da rakip size geldi. 5'e 5 karşı karşıya geldiniz. Oradaki kuvvetlerine göre değerlendiriyorum. Şimdi Caitlyn'de kalmıştık. Gelelim Caitlyn'e. Caitlyn pasifi tam kafadan tam kafaya birkaç otomatik saldırı yaptığınız zaman bir sonraki otomatik saldırınızın daha fazla vurmasına sebep olan pasif. Seviye 1'de çalıların arasında falan savaş döndüğü için normalden daha fazla kere kullanabiliyorsunuz bunu. O yüzden 2 puan vereceğim. Q'su alan etkili hasar şerit halinde. Ama çok büyük bir hasar değil bu. O yüzden ona da 2 puan vereceğim. Ahri'nin Q'suna çok benziyor o konuda. 2 puan veriyorum. 4. Kapanlar aslında kapanlar seviye 1'de kullanılabilirse, yani rakibin nereden geleceğini öngörebilirsiniz. Bir tane çalıya attığınızda çok kuvvetli olabilir ama rakibin gelip gelmeyeceğini bilmediğiniz için çoğu zaman bu yeteneğe veremiyorsunuz. Koridor aşmanızı düşünerek. Ama verilse ve bu kullanılabilse, sonuçta bu tier list'in amacı zaten böyle bir durum olduğundaki değerlendirme. Çok kuvvetli bir yetenek. Artı her kapan yiyen kişiye de tam kafadan atışı yapmanızı sağlayabiliyor. O yüzden 4 vereceğim kapana. 8 puan. 90 kalibrelik A kendisi kaçıyor. Tam kafadan hakkı veriyor vurduğunuz kişiye. Ama rakipten pozisyonunuzu uzaklaştırmış olduğu için devam etmek çok zor. O yüzden ona 1 puan vereceğim ve 9 puanla Caitlyn'e 7-10 grubunu alıyoruz. Camille. Pasif. Kalkan alıyorsunuz. Vurduğunuz hedefin en çok vurduğu hasar cinsine göre. Ki oyunlarda seviye 1'de hem büyü hasarı hem saldırı gücü hasarı genelde yakın miktarda oluyor seviye 1'de. O yüzden her türlü kalkan almanız verimli. İyi bir düellocu haline getiriyor sizi. Çok çok öyle aşırı büyük bir kalkan değil ama bu tarz kalkanlar seviye 1'de gidişatı çok değiştirebilen kalkanlardandır. O yüzden ona 4 puan vereceğim pasifine.
Q'su iki aşamalı otomatik saldırı resetleme mekaniğiniz aynı zamanda. İyi bir hasar verebiliyorsunuz bununla rakibinize ama çok çok saldırı gücü çok yüksek olmadığı zaman o aşırı yüksek hasar veremiyorsunuz. İki aşamalı olduğu için, iki kere kullanılabildiği için ve iki kere resetlediği için buna ekstra puan vereceğim. Tek hedefli olmasına rağmen 3 puan vereceğim. Çünkü çok ciddi hasar veriyor. Yani iki kere resetlemeniz. 7 puan oldu Camille. W'su bir koni halinde yavaşlatma, aynı zamanda belli bir miktar doğru noktayı tutturursanız belli bir miktar size iyileşme de sağlıyor. Kitle kontrolü olmayan yetenekler içerisinde bayağı iyi bir mekanik aslında. Çünkü can da veriyor size. Yani sizin iyileşmenizi de sağlıyor. Yavaşlatma etkisi de var. O yüzden 3 puan vereceğim buna da. 10 puan oldu. Kanca atışı çok kuvvetli Camille için. Yani hem yer değiştirme mekaniği hem kitle kontrol. Şimdi aslında Alistar'ın tosuna çok benzeyen bir yetenek. Ama rakibi sizden uzaklaştırmıyor. O yüzden 3 puan vereceğim Camille'in E'sine de. 13 puana çıktı Camille'de. O da Blitzcrank'in grubuna giriyor. Beklentimin üzerine çıktı Camille. Pasif. Cassiopeia'nın pasifi, Cassiopeia bot alamaz. Seviye başına hareket hızı kazanır. Seviye 1'de hareket hızınız neredeyse yok denecek kadar az. 0 değil ama 1 veriyorum. Çünkü seviye 1'den itibaren seviye başına şeyleriniz başlamış oluyor. Ama sıfırlık pasif yani. Hatta 0 veriyorum ya. Vazgeçtim. 0 veriyorum. Q zehriniz atıyorsunuz. Zehir, rakibin üzerine zehir bırakıyorsunuz. Aynı zamanda tutturursanız onlara doğru giderken siz hareket hızı kazanmış oluyorsunuz zehirle beraber. Çok az bir hasarı var. Ama çok kalabalık bir ortamda tutturmak kolay. Artı hareket hızı da verdiği için çok puanını kırmayacağım. Cassiopeia'nın Q'sunun. 2 puan vereceğim. Miyazma rakibin hareket etmesini engelleyebiliyor. Artı ciddi de bir yavaşlatma efekti var. Hem de geniş bir alana bunu yapabiliyorsunuz. Artı hareket etmenin yanı sıra bazı yetenekleri kullanmanızı da engelliyor. Yani mesela Alistar W atamıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz bazı yetenekleri kullanmanızı da engelliyor. 4 puan vereceğim o yüzden Miyazma'ya seviye 1 için. Pasif 0 Q2 Miyazma 4. 6 puan. İkiz dişler birilerini zehirledikten sonra çok verimli kullanılabildiği için çok verimli bir yetenek değil. 1 puan sadece hasar veriyor. 7 puan Cassiopeia Ahri'nin grubuna gitti. Cho'Gath. Pasif. Bir şeyi öldürdüğünüz zaman can ve mananız yenileniyor. 0. Savaşta hiçbir işimize yaramayan bir pasif. Q. Alan etkili, kitle kontrolü, hasar da veriyor, yetenek atışı. Alistar'ın Q'suna 5 vermiştik.
Alistar'ın ama rakibin içinde olması gerekiyor. O yüzden bu da bence 5'i hak ediyor tutturabildiğiniz zaman. W alan etkili susturma hem de hasar veriyor. Susturma da çok etkili oluyor düşük seviyelerde. 4 puan vereceğim. Sert kitle kontrol olmadığı için. 9 puan Cho'Gath için. E'si kazıklı otomatik saldırı, aynı zamanda rakibe vurduğunuzda yavaşlatma da sağlıyor ve 3 otomatik saldırı boyunca sürüyor bu. Ciddi de hasar verebiliyorsunuz bununla beraber. O yüzden buna da 3 puan vereceğim ve 12 puanla Cho'Gath'ı Aatrox'un grubuna uğurluyoruz. Corki. Hasarının belli bir miktarını büyü hasarına dönüştüren mekanik artı paket mekaniğini de sağlayan şey. Paket yok seviye 1'de. Hasarının belli bir miktarının büyü hasarına dönüşmesi de seviye 1'de hiçbir işe yaramıyor. O yüzden 0 Corki'nin pasifi. Fosfor bombası uzaktan atılan en etkili hasar. Hadi 2 puan. Ahri'nin Q'suna yaptığımız muamele. 2 puan verdik. Valkyrie bir yer değiştirme mekaniği uzun giden bir mekanik aslında. Ama öyle seviye 1'de rakiplerin içinden atamazsınız. Yine de kendinizi kurtarmak için fena bir mekanik değil. O yüzden ona da 2 puan vereceğim. 4. Makinalı tüfek. Biraz rakibin dirençlerini kırmanızı falan da sağladığı için bir avantajı var. Artı seviye 1'de otomatik saldırı en çok yaptığınız şey olduğu için otomatik saldırı yaparken makinalı tüfek sıkmaya devam ediyor sırada. Takım arkadaşlarınız da biraz güçlendirdiği için 2 puan vereceğim ona da. 6 puanla Corki'yi alt gruba alıyoruz. Darius pasif. Vurduğunuz hedefleri kanatıyorsunuz. Ve birikebilen bir kanatma yeteneği bu. Evet, belki seviye 1'de çok fazla otomatik saldırı yapamıyorsunuz ama belli bir miktar kere yapabiliyorsunuz bunu. O yüzden pasife fena puan vermeyeceğim. 3 puan vereceğim Darius'un pasifine. Q alan etkili çevrenize vuran bir hasar ama aynı zamanda sizi iyileştirme özelliği de var. Camille'in W'suna benziyor. Camille'in W'suna 3 puan vermiştim. Camille'in W'sundan biraz daha kullanımı kolay ama yavaşlatması yok. O yüzden buna da 3 puan vereceğim. 6. W'su bir otomatik saldırı resetlemesi. Aynı zamanda pasif yükü de koyuyorsunuz. Aynı zamanda rakibi de yavaşlatıyorsunuz. Tek hedefli olduğu için 2 puan vereceğim buna. 8. E'si zırh delme veriyor. Seviye 1'de neredeyse hiç işe yaramayan bir özellik. Ama aynı zamanda rakipleri de yakın mesafede de olsa size çekmenizi de sağlıyor. Çekme özellikleri bu tarz kitle kontrolleri seviye 1'de önemlidir. Ama çok kısa menzilli olduğu için Darius'un ki buna da 3 puan vereceğim. 3, 3, 2, 8 puanla 8, 11 puanla Darius'u uğurluyoruz 11-14 grubuna. Diana. Pasif. 3. otomatik saldırınız o etrafınızda alan halinde vuruyor. Aynı zamanda bir yetenek kullandıktan sonra size belli bir miktar saldırı hızı da veriyor. Pasif. Fena bir pasif değil aslında seviye 1 için. Darius pasifine bir nebze o konuda benziyor. O yüzden 3 puan vereceğim ona.
Q o hilal şeklinde attığınız yetenek. Neredeyse hiçbir özelliği yok. Alan etkili ama diğer alan etkililerden daha küçük. Gene de bir puan vermeyeceğim. Bir istikrar olsun diye genelde seviye 1'deki alan etkili hasarlara 2 puan verdim. Buna da 2 verelim. 5 olsun. Kalkan hem alan etkili hasar hem kalkan artı rakiplerinize vurdu çarptırabildiğiniz zaman onu bir daha resetlenebiliyor. O yüzden güzel bir mekanik bu. 4 puan vereceğim Diana'nın W'suna. 9 puan olduk. Kayması var E'siyle de. Şimdi diğer yeteneklerin özellikle W yokken veya ultiniz yokken rakibin içine kaymanız çok bir anlam ifade etmiyor. Girip öldüğünüzde kalıyorsunuz. Artı Alistar'ın Tosun'a 2 puan vermiştik. Bunda kitle kontrolü de yok. O yüzden buna 1 puan vereceğim. Ve Diana'yı 10 puanla uğurluyoruz 7-10 grubuna. Draven. Pasif 0. Çünkü bir şey kesmediniz. Kestiğiniz zaman alabileceğiniz bir ekstra altın yok. Gerçi adamı kestiğiniz zaman belki direkt olarak onu alabilirsiniz ama yani adam kesebilmeniz için başka bir şey olması lazım. Pasif 0. Balta. Otomatik saldırınızı fazladan vurmanızı sağlıyor. Artı tuttuğunuz zaman bir daha atabiliyorsunuz baltayı. Bayağı iyi bir mekanik. Seviye 1'de hasarınızı da çok arttırıyor. O yüzden 3 puan vereceğim buna. W'su Draven'ın hareket hızını bir çok kısa bir periyotluğuna anlık bir burst halinde arttırıyor. Kötü pozisyondan çıkmasını sağlıyor. Galiba attack speed de veriyordu. Attack speed kısmından emin değilim ama veriyordu diye hatırlıyorum. O yüzden rakipleri yakalama kısmında da önemli. Ama çok uzun uzadıya kullanabileceğiniz bir yetenek değil. Seviye 1'de 2 puan vereceğim. 5. Yana savurması var. Baltaları rakibin üzerine fırlatıp. Aslında alan etkili kitle kontrolü ama sert kitle kontrolü değil. Ama rakibin yapmak istediği şeyi de bozuyor. O yüzden 3 puan vereceğim. Artı rakibin sizin üzerinize koşmaya çalışan, atlamaya çalışan şampiyonlarını da bozabilir. Yani Alistar Tosun'u bozabilir mesela. O yüzden 3 puan vereceğim onu da. Draven'ı 3, 7 puan, 8 puanla, yok 7 puanla uğurluyoruz 7-10 grubuna. Yok 8 puanla uğurluyoruz 7-10 grubuna. Mundo. Pasifi belli bir miktar canının belli bir miktarını iyileştirme olarak veriyor. 1. Yani takım savaşı ortasında az bir miktar iyileştirme kazanıyorsunuz. Çok bir değeri yok. Satır. Rakibinizi atıyorsunuz. Rakibin canının belli bir miktarı kadar rakibe hasar veriyor. Ve yavaşlatıyor. Yetenek atışı. Hepsini birden yapabildiği için 2 puan vereceğim. Gerçi tutturduğunuz zaman belli bir miktar Mundo'ya da can veriyor. 3 vereyim. Biraz can da tutturabildiğiniz zaman can da verebilir. Camille'in W'su gibi düşünebilirsiniz. Alan değil ama bunu tutturması daha kolay. 3 puan verdim. 4 olduk. W 1 puan, yani alan etkili hasar ama kendine de vuruyor. O yüzden çok iyi değil. Diğer alan etkili hasarlar kadar iyi değil. 5 puan. Gelelim E'sine. E'si çok acayip bir yetenek Mundo'nun.
Bir sonraki otomatik saldırısını resetliyor. O otomatik saldırı çok daha fazla vuruyor. Artı onu yaptıktan sonra deli gibi AD kazanıyor. Ki deli gibi AD'yi şöyle anlatabilirim size. Ya seviye 1'de yüksek AD'li şampiyonların, en yüksek AD'li şampiyonların AD runlarını falan aldığınız zaman 80'i bulmuyorken Mundo 100'e falan geliyor. Saçmalık yani. Çok ciddi artıyor. Artı hasar yediği zaman büyü direnci de artıyor. Evet, belki seviye 1'de çok büyü direnci etkilemiyor ama çok fazla arttığı için hasar 4 puan vereceğim buna. Q'ya 3 vermiştik. Pasif bir W1. 5 puan, 1 3 puan da buradan 8 puanla Mundo'yu uğurluyoruz. Ekko. Pasif. Üçüncü otomatik saldırınız rakibinize fazladan hasar veriyor. Artı veya yetenek vuruşunuz diyeyim. Artı bunu yapabildiğiniz zaman hareket hızı da kazanabiliyorsunuz. Ve hasar ciddi ama üçüncü olmasından dolayı çok büyük bir avantaj sağlamıyor. 2 vereceğim Ekko'nun pasifine. Q Ahri'nin Q'suna çok benziyor ama bu aynı zamanda yavaşlatma efekti de var. Artı sizin pasifinizi de iki kere bırakabiliyor Q. O yüzden diğer alan etkili hasarlardan biraz daha kuvvetli bir mekaniği olduğu için artı yavaşlatmadan dolayı 4 vereceğim Ekko'nun Q'suna. 6 puan oldu. Paralel yakınsama, alan etkili yavaşlatma. İçine Ekko girerse sersemletme de atıyor. Artı Ekko da kalkan kazanıyor. Doğru kullanıldığında seviye 1'de size savaş kazandırır. Ama kullanması çok kolay bir yetenek değil. O yüzden bir puan oradan kırıyorum. 4 puan veriyorum Ekko'nun W'suna. 10 puan oldu. E'si hem minik bir dash hem rakibin üzerine atılmanızı sağlıyor. Hem de otomatik saldırı reseti olarak kullanabilirsiniz. 2 puan vereceğim buna da. O 12 puanla Ekko'yu orta gruba gönderiyoruz. Ama birinci grup kesin boş kalacak ya. Elise. Belki Elise'den umudumuz var. Elise'in ultisi var. Bir puan artıyla başladı Elise. Otomatik olarak. Pasif. Minik örümceklerini çıkarmasını sağlıyor. Minik örümcekler yetenek atışlarına kafa atabiliyor. Artı kafa kafaya girdiğiniz zaman hasarları da var. Evet, seviye 1'de hasarları düşük ama sonuçta bir şampiyondan daha fazla vurabiliyorsunuz. Otomatik saldırıdan. Yetenek atışlarında tanklayabildikleri için 3 puan vereceğim pasife. 4 puan. Q'ların ortalamasını alacağım. İnsan formundaki Q dümdüz rakibe hasar veriyor. Canının belli bir miktarını da hasar olarak veriyor rakibe ama çok yani küçük bir miktar olduğu için 1 puan vereceğim ona. Örümcekteki Q'su canı azalan hedeflere daha fazla vurduğu için. Bir execute mekaniği olduğu için. Artı çok küçük de bir dash de attığı için rakibin üzerine. 3 puan vereceğim. Q'nun ortalamasının 2 puan geliyor. 6 puana çıktı Elise. W İnsan formundaki W'su standart bir alan etkili büyü hasarı 2 puan. Örümcek formundaki W'su örümceklerine atak speed veriyor. Kendine de atak speed veriyor. Artı örümcekleriniz hızlı vurduğu için bir miktar onların sayesinde can da kazanabiliyorsunuz. Ama 2.5'tan 3 olmasın. Buna da 2 vereyim. 8 puan. Koza uzaktan atılan tek hedefli kitle kontrolü. Yetenek atışı. Bard'ın Q'suna çok benziyor bu konuda. Bard'ın Q'sundan bence daha kolay ama kullanması. Ama tek hedefli. O yüzden 4 puan vereceğim Koza'ya. Örümcek inişi yani zaman kazanmak açısından defansif olarak iyi bir mekanik kaçmak için 2 puan vereceğim. Buranın da ortalaması 3 oldu. 1 puan ultiden almıştı, ulti açıklığından. Örümcek pasiften 3 puan verdik. Yetenek atışlarını tanklayabildiği için. 4. Q'nun ortalaması 2. 6. W'nun ortalaması 2. 8. E'nin ortalaması 3. 11 puan. Abi liste çok uzak kaldı. Bunu da 11-14 grubuna gönderdik. Evelynn. Pasif. Savaşın dışındayken can yenilenmesi sağlıyor size. Belli bir miktar cana kadar iyileşmenizi sağlıyor. Artı seviye 6'dan sonra görünmezsiniz. 0. Evelynn'in pasifi. Q rakibe attınız. Daha sonrasında 3 kere kazıkları gönderebiliyorsunuz. Artı vurduğunuz hedefe daha fazladan hasar verebiliyor. Bekleme süresi çok düşük olduğu için ve birden fazla hedefe vurabildiğiniz için bence diğer alan etkili hasarlardan daha iyi. O yüzden 3 puan vereceğim buna. W rakibin üstüne bekledikten sonra siz onlara bir hasar verdiğiniz zaman onları ayartan bir mekanik. Kullanması seviye 1 için çok yavaş, artı başka yetenekler olmadığı zaman uzaktan ayartamıyorsunuz rakibinizi. Yani 0 demeyeceğim. Ama 0'a yakın bir puan vereceğim yine de. E'si rakibin üzerine minik bir dash atıp hasar vermenizi sağlıyor. Minik dash avantajından dolayı 2 puan diyeceğim. 6 puan vereceğim Evelynn'in seviye 1'ine. Ezreal. Pasif. Rakibe bir yetenek vurduğunuz zaman saldırı hızınız artar. Yani çok fazla yetenek atabiliyor mu Ezreal seviye 1'de? Q'yu açarsanız atabiliyor, evet. Ama diğerlerini açarsanız atamıyor. O yüzden zayıf bir pasif olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine de Q açtığı durumda varmış gibi düşün. 2 puan veriyorum Ezreal'a. Q bir yetenek atışı hasar veriyor. Rakibe tutarsa bekleme süresi bir miktar azalıyor. Çok fazla kere atabiliyorsunuz seviye 1'de. O yüzden 3 puan vereceğim buna. 5. W yetenek atışı rakibe tuttuktan sonra bir sonraki Q'nuz ya da otomatik saldırınız fazladan hasar veriyor. Kuleye de veriyor ama seviye 1'de kuleyle işimiz yok. Tek hedefli olduğu için kitle kontrol atması için 1 puan veriyorum. 6. E'si yer değiştirme mekaniği hasar da veriyor. Diğerlerine yaptığımız muamele 2 puan da buraya veriyorum. 8 puan Ezreal'da 7-10 grubuna gidiyor diyelim. Ve seviye 1'deki en güçlü League of Legends şampiyonları tier list'in ikinci bölümünün sonuna gelelim. Bugün C ve E arasını yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.